Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dilara Vardar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda çizim, grafik tasarım ve sanat üzerine içerikler üretiyorum. Şimdi bana çok fazla sorulan yetenek sınavı hakkında en çok sorduğunuz soruları cevapladığım bir video hazırlamak istedim. Özellikle son zamanlarda çok fazla sorular geliyor bunlarla alakalı. Yetenek sınavı ile alakalı bir playlistim var. G S F öğrencileriyle yaptığım röportajları okul seçmeniz için yardımcı olmak amacıyla aslında yapmıştım. Çok fazla bu konuya ağırlık vermiyorum çünkü daha çok böyle çizim, grafik tasarımla alakalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Ama yine böyle çok fazla soru geldiği için bir size çekmek istedim tekrardan. En çok sorduğunuz sorulara teker teker cevap vereceğim. Kendimi de hızlıca bir tanıtayım. Ben Dilara Vardar, Akdeniz Üniversitesi'nde grafik tasarım bölümünde okuyorum. iki yıl kadar da Doku Sanat Atölyesi'nde çizim eğitimi aldım. Yetenek sınavına hazırlandım. Kendi sürecimi anlattım. Ayrı bir video çekebilirim isterseniz. Kendi sürecimi aslında diğer videolarda da bahsediyorum ama ek olarak böyle ayrı bir video isterseniz o şekilde anlatabilirim. Başlayalım şimdi, sorularınıza geçiyorum. Yetenek sınavı nedir? Güzel Sanatlar Fakültelerinin öğrencilerini bünyesine almak için uyguladıkları çizim temelli bir sınav. Genellikle üç aşaması oluyor. İmgesel, desen ve mülakat. Bunlar tek başına da gelebiliyor. Yani sadece imgesel sorulabiliyor, sadece desen sorulabiliyor. Mülakat genelde tek başına sorulmuyor. E, ya desenin ya da imgeselin yanında soruluyor. Her okul farklı şekilde yapabiliyor çünkü bunları kendi bünyelerinde belirliyorlar.
Yine bazı okullarda imgesel artı desen şeklinde iki aşamalı da yapabiliyor.
Şimdi size bunun açıklamalarını da yapacağım. Yani imgesel nedir, desen nedir ondan bahsedeceğim ama önce şundan bahsedeyim. G S F olan her okul yetenek sınavıyla mı alıyor? Hayır, almıyor. Ama çoğu devlet okulu genellikle yetenek sınavıyla alıyor. Mesela Marmara, Mimar Sinan, dokuz Eylül, Akdeniz Üniversitesi, Trakya gibi birkaç tane üniversite sayabilirim. Özellikle zaten güzel sanatların en önemli olduğu yerler Marmara ve Mimar Sinan olarak sayılır. Peki bu gördüğümüz mesela örneğin seçim yerlerinde falan gördüğünüz A Y T çıkan sonuçlar mesela grafik tasarımı çok görülüyormuş. E, A Y T var mı? Biz A Y T'ye giriyor muyuz vesaire ondan bahsedeyim. E, bazı özel okullarda A Y T ve e, T Y T ile alabiliyormuş. Yani yetenek sınavı olmadan bu şekilde de alabiliyorlarmış burslu olarak. Yani böyle alan okullar da var. Yine bazı devlet üniversiteleri de bu şekilde alabilir. Çünkü dediğim gibi kendilerinin seçtiği bir şey bu. Peki var mı yok mu nasıl öğrenebilirim? Şöyle öğrenebilirsiniz aslında. Bence en mantıklı yol istediğiniz okulların idaresini aramak. Genellikle sayfalarında kendi web siteleri olur sayfaların. O sayfada iletişim numaraları var. Oradan onlara ulaşıp da hani yetenek sınavı olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Bence en garanti yol bu şekilde. Eğer yetenek sınavı kursu gibi yerlere giderseniz zaten orada az çok hani kim nerede olduğunu biliyor. Oradan da öğrenebilirsiniz ama öyle bir şansınız yoksa veya daha karmaşık yani bilmediğiniz bir yerdekine gitmek istiyorsanız vesaire bu şekilde yapabilirsiniz. Peki şimdi az önce bahsettiğim imgesel nedir, desen nedir, mülakat nedir onlardan bahsedeceğim. İmgesel hayalden çizim kompozisyonu. Size sınav anında bir tane konu veriyorlar. E, sınav anında size söyleniyor bu konu. Mesela diyorlar ki pazar yeri üç tane figür, iki tane hayvan ya da bir tane çocuk gibi gibi. Onlar size bir konu veriyorlar bu şekilde. Bir kağıt veriyorlar. Kağıtta geliyor konunuz. otuz beşe elli veya elliye yetmiş bir kağıtta size bunu belirli bir süre içerisinde çizmenizi istiyorlar. Oran orantı gibi, kompozisyon gibi, gölge, ışık, e, anatomi gibi konulara dikkat ediyorlar. Bunlardan yola çıkarak size puanlandırma yapıyorlar. Tabii okuldan okula, bölümden bölüme neye baktıkları da değişebiliyor. Ama genel anlamda bunlara dikkat ediyorlar. Bunları çok uzun uzun anlatmayacağım çünkü çok bayağı uzun bir video olur. Zaten daha öncesinde bir videomda bunlardan bahsetmiştim.
İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Peki desen nedir? Ondan da bahsedeyim. Desen denilen şey de aslında imgeseli hayalden çiziyorsunuz. Yani yanınızda bir şey olmuyor, telefon vesaire olmuyor. Hayalden yaptığınız bir kompozisyon. Desen de önünüze koyulan bir şeyi çizmekle alakalı bir durum. Yani gördüğünüz şeyi çizebiliyor musunuz? Ona bakıyorlar. Önünüze ya canlı model koyuyorlar ya da natürmort koyabiliyorlar genellikle. Çiçek, böcek, meyve falan vesaire ölü nesnelerden oluşan bir kompozisyon koyabiliyorlar. Ya da dediğim gibi canlı model belirli bir saat aralığında oturuyor. Bir buçuk saat olabiliyor bu. Üç saat olabiliyor. Genellikle bir buçuk saat verirler diye biliyorum. Ve onu siz belirledikleri zaman da çizmeye çalışıyorsunuz. Mülakat nedir? Mülakat da okula girerken size portfolyonuzu gösterdiğiniz ve size bilginiz ne kadar vesaire onları sorarak sizden bilgi aldıkları, sizi tanımaya çalıştıkları bir sistem aslında. Yani çoğu okulda yok gerçi bu. Bildiğim kadarıyla Marmara'da var. <laughs> Konuda kendiniz ek olarak araştırma yapabilirsiniz. E peki okulum nasıl alıyor ona nereden bileceğim? Aslında yetenek sınavı hazırlanırken biz hepsine çalışıyoruz. Yani hepsine girebilecekmiş gibi çalışıyoruz. Çünkü her okulu deniyoruz. Kazanıp kazanamayacağımız belli olmuyor. E peki nasıl anlayabiliriz? Yani mesela daha öncesinde aldığı şeylere bakarak aslında biz anlayabiliyoruz. Çünkü genellikle hep aynı şeyle alıyorlar geçen senelerdeki. Mesela örneğin Akdeniz hep e, imgeselle almış. Ya da ne bileyim e, Mimar Sinan mesela genellikle resim bölümünde vesaire imgeselle alıyorlar. Önceki yıllarda ne sorulmuş? Orada okuyan insanlara sorabilirsiniz. Kitapçıklar yayınlanıyor yine kendi sayfalarında. Önceki yılların kitapçıkları bulunuyor. E, o kitapçıklarda ne çıktığı yazıyor. Desen mi sormuşlar, imgesel mi? Genellikle önceki yıllarda sorulan şeyin devamı soruluyor. Dediğim gibi okulu arayarak da öğrenebilirsiniz. Bir de yetenek sınavı kurslarına falan arayıp sorabilirsiniz. Sizce burası nasıl alıyor falan diye fikir alabilirsiniz. Biliyorlardır muhtemelen. Veya gidiyorsanız zaten hocanıza sorabilirsiniz. Aşağı yukarı nerede ne çıkacağı belli oluyor zaten. Ama benim önerim üçüne çalışmanız. Yetenek sınavı kaldırıldı mı? Kaldırılmış gözüküyor gibisinden de çok fazla yorum ve mesaj geliyor. Yetenek sınavı kaldırılmadı. Yetenek sınavının kaldırılması üzerine bir şeyler gelmişti. Sonrasında onun üzerine yürütülen davalarda dava kazanıldı ve yetenek sınavları devam ediyor. Yetenek sınavına nasıl hazırlanabilirim peki? Yetenek sınavına yetenek sınavı kursuna girerek hazırlanabilirsiniz. Genellikle her şehirde yetenek sınavı kursu bulunuyor. Ben nerede ne var hepsini bilmiyorum tabii ki. Ben sadece İstanbul'dakileri biliyorum. Hatta ben Antalya'da yaşıyorum ama Antalya'dakileri de bilmiyorum. Sadece İstanbul'dakileri biliyorum. Yetenek sınavı kursları bildiğiniz dershane gibi oluyor. Dershane gibi gidiyorsunuz, eğitiminizi alıyorsunuz. Yani bir yetenek sınavı kursuna gidebilirsiniz. Size iyi gelen, gerçekten güzel bir şeyler kazanabileceğinizi düşündüğünüz bir kursa gitmenizi öneririm. Eğer kurstan memnun kalmadıysanız başka bir kursa da gidebilirsiniz. Online kurs veren yerler de olabiliyor bazen şehrinizde güzel bir yer yoksa. Ve yetenek sınavı kursları alakalı verebileceğim en büyük öneri kursta kalmamanız. Kurslar genellikle çok kalabalık oluyor. Kalabalık olmasalar bile, özel ilgi gösterilse bile siz yine de temel şeyleri çalışabilirsiniz. Mesela örneğin perspektif olabilir, ışık gölge olabilir. Yani sadece kursta kalmayın. Eğer kursta anlamadığınız bir şey varsa, hocanızdan bir yardım falan göremiyorsanız yine dediğim gibi evde de yine çalışabilirsiniz. YouTube'da çok güzel kaynaklar var. Yabancı kaynaklar, Türk kaynaklar vesaire bulabilirsiniz.
E, şu kadar zamanım kaldı, sence yetişir mi, bu kadar zaman yetişir mi diye sorularınız oluyor. Ben buna kesinlikle cevap veremem. Çünkü e, o çok değişken bir şey. O yüzden o tarz sorulara genelde cevap veremiyorum. Yetişebilir, yetişmeyebilir. Mesela örneğin bir ay kaldı, yetişebilir mi? Üç ay kaldı, yetişebilir mi gibisinden mesajlar geliyor. Ona bir şey söylemek istemiyorum çünkü belli olmuyor yani kimin nasıl ne kadar zamanda geçeceği belli olmuyor. Ama genellikle yani bir yıl öncesinden başlamamız gerekiyor çalışmaya. Aynı T Y T, A Y T çalışır gibi. Ama son aylarda gidip de kazanamaz mısınız? Kazananlar da oluyor dediğim gibi ama çok değişken. Kazanamayanlar da çok oluyor. Bu T Y T faktörü de çok etkileyebiliyor. T Y T önemsiz mi? Bu bir çizim sınavı. T Y T gerek var mı gibisinden, o kadar çalışmamıza gerek var mı gibisinden şeyler oluyor. T Y T önemli arkadaşlar çünkü, çünkü T Y T çok belirleyici bir şey olmaya başladı. Özellikle son yıllarda. Buradaki olay şöyle. O sene sınava girecek insanlara da bağlı. Mesela sınıfta biri üç yüz almış olabiliyor, üç yüz yetmiş almış olabiliyor ya da iki yüz elli almış olabiliyor, iki yüz almış olabiliyor falan. Aslında o sene girecek insanlara bağlı oluyor. O yüzden siz yani elinizden geldiğince yüksek tutmaya çalışın. T Y T önemli bir faktör. Ben hangi bölümü seçeceğim falan diye soranlar oluyor veya daha öncesinde zaten bir aklında hedefle başlamış olanlar oluyor bu işe. Bence bölüm seçmek için mesleklerinizi ve bölümlerinizi araştırabilirsiniz. Mesela örneğin resim bölümünden çıktıktan sonra ne olabiliyorum? E, grafik tasarım bölümünden çıktıktan sonra ne olabiliyorum? E, seramik bölümünden çıktıktan sonra, yani geleneksel bölümden çıktıktan sonra ne olunuyor gibisinden meslekleri araştırabilirsiniz. Aslında olay meslek sahibi olmak. Bir de şey var, hangi okullar iyidir diye soruluyor. Her okulun iyi ve kötü tarafları var. Aslında biz okul seçmekten ziyade birazcık da şehir seçiyoruz diyebilirim. Çünkü eğitimlerinde hepsinin aksaklıklar, kötülükler olabiliyor. Eğer seçme hakkınız varsa okullar size ne katıyor, ne katmıyor, nasıl faaliyetleri var, derslerde neler anlatılıyor, neler yapılıyor vesaire onları araştırabilirsiniz. Okuldan insanlara ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi her okulun böyle eksileri, artıları var ve göreceli bir şey olduğu için mutlaka birkaç kişiden fikir almanızı öneririm. Bir de benim grafik tasarımdan gelen bir kitlem var. O grafik tasarımdan gelen kitlemden en fazla bu soruyu alıyorum aslında. Yine aynı şekilde e, güzel sanatlar okumak istiyorum ama çizim yeteneğim yok diye soranlar oluyor. Çizim kabiliyetinizin olması belki daha hızlı kavramanıza yardımcı olabilir. Ama aslında yaptığımız şey bizim çizimi geliştirmek için çok çalışmak. Yani pratik yapmak, doğru bir şekilde öğrenmek, teknikleri öğrenmek, nereden oluyormuş onları teorik olarak ve pratik olarak öğrenmek. Yani çalışmak aslında yaptığımız şey. Çalışarak çizim yapmayı öğrenebilirsiniz. Grafik tasarım için de şunu söyleyeceğim. Eğer hani hiçbir şekilde çizim yapmak istemiyorsanız görsel iletişim tasarım bölümüne de bakabilirsiniz. Görsel iletişim tasarım bölümü de yine e, grafik tasarım gibi bir bölüm. Aslında diğerleri için az önce söylediğim şeyi cevaplandırmış oldum. Size evet mesela bir kabiliyet olduğu zaman daha böyle belki hızlı bir şekilde kavrayabilirsiniz ama önemli olan çalışmak, pratik yapmak. Hani pratik yapmazsanız eğer o şeyi geliştiremezsiniz. Emek vermeniz lazım. Neyin neden olduğunu, nasıl yapıldığını çözdüğünüz zaman yavaş yavaş o kabiliyetinizi geliştirebilirsiniz. Ama emek vermek ve gerçekten çalışmak gerekiyor. Herkesin kapasitesi aynı olmadığı için mesela daha farklı zamanlarda da gelişebiliyor ama bu gelişmeyeceği anlamına da gelmez. Siz bunu yapmak istiyor musunuz? Gerçekten bu mesleği istiyor musunuz? Yani bunun üzerine gelişmek istiyor musunuz? Bunları kendinize sormamız lazım. Ama gerçekten daha sonrasında geliştirebileceğini ben çoğu insanda gördüm. Yetenek sınavı kursuna vesaire veya çizim kurslarına giderseniz zaten size eğitimini verirler.
En çok sorduğunuz soruları bir videoda toplamak istedim. Umarım yararlı olmuştur. Çok fazla bu tarzda içerik üretmiyorum. Çizim, grafik tasarım ve sanat üzerine içerikler üretiyorum daha çok. Çok fazla soru geldiği için tekrardan böyle bir video çekmek istedim. Videonun altına diğer playlistlerimi de koyacağım. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Orada da belki işinize yarayacak şeyler olabilir. Çizim, grafik tasarım ve sanat üzerine içerikler için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.